Basit makineler gösterildiği şekilde kullanılacağına göre Sedef'in seçtiği basit makinelerle ilgili olarak özelliklerden hangileri ortaktır diyor. Kuvvetten kazanç sağlama demiş. Bakın eğik düzlemde kuvvetten kazanç var. Burada da kuvvet kolu yük kolundan daha fazla olduğu için yine kuvvetten kazanç olacaktır. Burada da arkadaşlar bakın kuvvet kolu yük kolundan daha büyük olduğu için kuvvetten kazanç var. Bütün basit makineler iş kolaylığı sağlar arkadaşlar. Kuvvetin yönünü değiştirmesi ise ortak olmayacaktır. Çünkü çıkrık için baktığımızda arkadaşlar çıkrıklarda kola uygulanan dairesel döndürme kuvveti yükün dikey doğrultuda yol almasını sağlıyor ve kuvvetin yönünü değiştiriyor. Buradan cevabımız 1 ve 2 B şıkkı olacaktır. Şekilde dişli çarkların ve kasnakların oluşturduğu düzeneklerde K dişli çarkı ile M kasnağı ok yönünde iki tur döndürülüyor. Buna göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Bakalım K ve L dişlerinin dönme süratleri farklı olacak. Çünkü diş sayıları farklı. İki düzenekte de hareketin aktarılması sağlanıyor. Bakın burada dişler sayesinde, burada da ortada bulunan bu kayış sayesinde. L dişli çarkı ile M kasnağının dönme yönü zıttır diyor. Şimdi K ile L'ninki zıt olacak arkadaşlar. M ile N'ninki de zıt olacak. Bu durumda baktığımızda L ile M kasnağının dönme yönlerinin birbirine zıt olduğunu söyleyebiliriz. L dişli çarkı ile N kasnağının dönme sayıları farklıdır diyor. Şimdi K dişlisi iki tur attığında L dişlisi bir tur atacaktır. Çünkü diş sayısı arttıkça tur sayısı azalır. Daha sonra bakıyoruz M kasnağı ok yönünde 2 tur döndürüldüğünde yarıçapı 2 katı olduğu için o N de bir tur atacaktır. Yani L dişlisi ile N kasnağının dönme sayısı aynıdır. Bu ifade yanlış. Cevabımız D şıkkı.
1 numaralı kapı kolunun kullanımının avantajı ile ilgili olarak açıklamalardan hangileri yanlıştır diyor. Şimdi burada bir silindir var. Burada da kapı kolunu çevirdiğimizde bir kuvvet kolu oluşuyor arkadaşlar. Burada çıkrık olarak kuvvetten kazanç var. Yani kuvvet kolu uzun olduğu için daha küçük kuvvet uygulanıyor. Birinci kapı kolunu estetik olarak daha kullanışlı olması değil, kuvvet kazancı sağlaması vardır. İkinci kapı kolunda çıkrık sistemi kullanılmış olması diyor ama ikinci kapı kolunda çıkrık sistemi yok. Çünkü çıkrık kolu yok. Buradan cevabımız 1 ve 2 B şıkkı olacaktır.
Kuyudan su çekmek için kullanılan çıkrığın bölümleri şekil üzerinde gösterilmiş. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Çıkrık kolu bir tur döndürüldüğünde su kovası silindirin çevresi kadar hareket edecektir. Çıkrık kolunun dönme yönü ile silindirin dönme yönü aynıdır diyor. Evet arkadaşlar, çıkrık kolu burada bu şekilde döndüğünde silindir de bu şekilde aynı yönde dönecek. Çünkü eş merkezli bunlar. Tutma kolu uzatılırsa kovayı çekmek için uygulanan kuvvet azalır demiş ama tutma kolunun uygulanan kuvvete bir etkisi yok. Çıkrık kolunun var. Bu nedenle bu ifade yanlış. Buradan cevabımız 1 ve 2 B şıkkı olacaktır. Buradan B şıkkını eliyoruz. İpin sarıldığı silindir yarıçapının değişmesi diyor ama biz bunların 1 ve 3'ün aynı olduğunu biliyoruz. Bu durumda bu hipotezi aynı silindir yarıçapı ile gözlemleyemez. Buradan D şıkkını da eledik. Cevabımız A şıkkı olacaktır.